T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Adem Yavuz Arslan'ın yazdığı Bütün Suç Yetmez Ama Evet'çilerin mi başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Uzun zamandır gündemimde ama araya giren başka acil konular nedeniyle bir türlü fırsat bulup yazamadım. Siyaset ve medya dünyasında azgın bir azınlık var. İlgili ilgisiz her olayda dönüp dolaşıp bütün kötülüklerin anası yetmez ama evetçi takımı türküsünü söylüyorlar. Aynı koro bu kez Boğaziçi Üniversitesi'ne A K P'li bir ismin doğrudan atanması sonrasında ortaya çıktı. Onlara göre Erdoğan'ın adı akademik intihalle anılan bir dönem A K P'den milletvekili adayı olmuş, Profesör Doktor Melih Bulu'nun Boğaziçi'ne rektör yapılması da yetmez ama evetçilerin suçu. Erdoğan rejimi bugüne kadar onlarca üniversiteyi, binlerce okulu kapattı. Seçimde kaybettiği H D P'li belediyeleri, on binlerce cemaat mensubunun şirketini kayyım marifetiyle gasp etti. Muhalif medya organlarını K H K ile kapattı. Bütün bunlar olurken üç maymunu oynayanlar sıra Boğaziçi'ne gelince bağırmaya başladı. Şimdi realiteye uyansalar neyse, bu aşamada bile Erdoğan'ın söylemleriyle mağdurlara yüklenmeye devam ediyorlar. Onlara göre bu sorunlar yetmez ama evetçilerin başının altından çıkmış. Adamların Erdoğan rejiminin zulümlerine itiraz edecek cesaretleri yok. Dahası zımnen destek de veriyorlar. Yetmiyormuş gibi bir de herkes her şeyi unutmuş gibi davranıyorlar. Her fırsatta başımıza ne geldiyse bu yetmez ama evetçilerden geldi diyenlere o dönem neler olduğu kısaca hatırlatalım. Unuttuklarını sanmıyorum. Aksine bilinçli olarak sümen altı ediyorlar. Sanki A K P iktidara gelir gelmez darbe planları ortaya dökülmemiş, ay ışıkları, sarı kızlar, yakamozlar olmamış, balyoz gibi milletin tepesine binme planları yapılmamış. Sanki dönemin Kara Kuvvetleri Komutanı İlker Başbuğ karargahta tüm kameraları kapattırıp dönemin A Y M Başkan Vekili Osman Paksüt'le buluşup iktidar partisine kapatma davası açılmasının planını yapmamışlar. Sanki Abdullah Gül'ün Cumhurbaşkanlığının yolunu kesmek için üç yüz altmış yedi diye bir garabet üretilmemiş, A Y M üyelerine ağlata ağlata bu kararı çıkarttırmamışlar. Sanki gece yarısı internete muhtıra koyup siyaseti dizayn etmeye çalışmamışlar. Listeyi daha da uzatabilirim. O gün hükümete yönelik bu kumpasların bir parçası olanlar bugün bütün bunlar olmamış gibi davranmayı aydın duruşu diye satmaya çalışıyorlar. Dahası sanki kimse dönemin Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nu hatırlamıyor, hatırlatmıyor. Çıkıp hükümet on iki Eylül referandumuyla H S K'yı cemaatçilere teslim etti yalanını, söylemini tekrar ediyorlar.
Gelin o dönemin H S Y K'sını ve C H P A Y M işbirliğinin nelere yol açtığını hatırlayalım. on iki Eylül referandumu öncesi H S Y K yedi kişiden oluşuyordu. Adalet Bakanı ve müsteşarıyla birlikte Yargıtay'dan üç, Danıştay'dan iki üye bulunuyordu. En önemli tarafı şuydu: H S Y K siyasetin etkisine açıktı ve dahası üye seçimleri kapalı devreydi. H S Y K üyeleri Danıştay ve Yargıtay üyelerini belirliyor, onlar da dönüp H S Y K'ya aday öneriyorlardı. Bir başka ifadeyle sen ben bizim olan durumu söz konusuydu. H S Y K hesap vermekten uzak olduğu gibi aynı zamanda vesayet mekanizması haline gelmişti. on iki Eylül referandumunun en önemli maddesi bu yüzden H S Y K'ydı. Hakim ve savcıların kurullarının ayrılması, üyelerin direkt yargı mensuplarınca seçilmesi gibi önerilerden bir yargı paketi hazırlandı. Ancak bugün her fırsatta yetmez ama evetçilere sallayanların gözden kaçırdığı çok önemli bir gelişme oldu. Orijinal öneride kurul üyelerinin seçiminde oy kullanacak olanların ancak bir adaya oy vermesi öngörülüyordu. C H P bu maddeyi Anayasa Mahkemesi'ne götürdü. O dönem C H P'nin A Y M mesaisi hayli yoğundu. A Y M bu düzenlemeyi iptal etti. A Y M'nin bu kritik müdahalesiyle hükümeti köşeye sıkıştırmayı planlıyordu ancak seçimde tersi oldu. Blok listeler seçimi kazandı. O günün C H P'si ve bugünün azgın azınlığı kendi hamlesiyle alta düşen güreşçi gibiydi. Bugün her fırsatta yetmez ama evetçilere sallayanlar C H P A Y M müdahalesiyle yapılan hamleyi gözden kaçırıyorlar. on iki Eylül referandumuyla oluşan yapılar Avrupa'nın da desteğini aldı. Yargı alanında otorite olan Venedik Komisyonu değişiklikleri olumlu karşıladığını deklare etti. Başka neler vardı referanduma konu olan? A Y M'ye bireysel başvuru, memurlara toplu sözleşme hakkı, milletvekilliğinin düşürülmesinin zorlaştırılması, yaş kararlarının yargı denetimine açılması, askeri yargıya sınırlama getirme, kişisel verilerin korunması, ailenin korunması ve çocuk hakları, sendikal hakların geliştirilmesi, kamu denetçiliğinin kurulması, A Y M üyelerinin sayısının artırılması, on iki Eylül darbecilerine yargı yolunun açılması. Bu maddelere kim neden itiraz edebilirdi? O günlerde yetmez ama evet diyen bizler ayrıca neden Diyanet yok, neden M G K yok, neden vatandaşlık tanımı yok dedik. Zaten yetmez ama evetin anlamı da buydu. O gün yetmez ama evet diyenler Erdoğan'ın gücü eline aldıktan sonra tek parti rejimi kuracağını, darbecileri, mafyayı, eli kanlı katilleri hapisten çıkarıp onlarla müttefiklik ilişkisi içine girebileceğini bilemezdi doğal olarak.
Demem o ki her fırsatta dönüp dolaşıp sürekli başımıza ne geldiyse bu yetmez ama evetçilerden geldi türküsünü söyleyenlerin derdini iyi anlayın. Onların derdi kendi vesayet sistemlerinin ellerinden gitmesiydi. Yıllar geçse de dönüp dolaşıp on iki Eylül referandumuna vurgu yapmaları bundan. Bari herkes her şeyi unutmuş gibi yapmasalar, diyor Adem Yavuz Arslan T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.